Merhaba, bugün sizlere büyük ihtimalle Reddit unixporn'da gördüğünüz veya başka bir Reddit postunda gördüğünüz Hyprland pencere etrafına rengarenk dış eklemeyi göstereceğim. Öncelikle terminal emülatörümüzü açalım ve hyprland nokta conf dosyasından herhangi bir metin düzenleyicisi Nano veya Nvim'le açalım. Ben Nvim kullanacağım. Bunun için Hyvim kullanacağım. Bu komut orijinalinde beşte yok. Önceki videomda çekmiş olduğum beşe özel komut ekleme videomu izleyebilirsiniz. Neyse, devam edelim. Ee, sonrasında burada Environment Variables ve Look and Feel var. Look and Feel'ın altına gelin. Sonra General, şu parantezi koyun ve şu şekilde gaps in eşittir beş. Bunu arttırabilirsiniz. Gaps out eşittir yirmi. Border size eşittir dört. Bu dördü arttırabilirsiniz ama benim önerim dört. Sonra asıl önemli yer col active border eşittir. Bu renkleri tabi değiştirebilirsiniz. Ben şimdi örnek olması için bu renkleri kullanacağım. F F sıfır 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 F F, başka R G B, R G B A. Ben en iyisi burayı keseyim, hemen geri döneceğim. Komutumuz bu şekilde. Fakat komutu kaydetmeden önce size önceki halini göstermek istiyorum. Şu anki hali bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi çok da rengarenk yok. Bu kod farklı bir kod. Ee, o kodu silmeyi unutmuşum fakat sizde normalde bu olmayacak. Şimdi kaydedip sonraki halini göster göstereceğim. Kaydedelim. Hyper C T R reload yapalım. Sanırım bir komutu yanlış girdim. Hemen onu düzelteceğim. Evet, şurada nokta yerine e, şey şurayı yanlış girmişim. Tam tekrar kaydedelim. Ve bu da sonraki hali. Dilerseniz de şu şekilde şurayı neden dört dediğimi e, anlatayım. Dilerseniz şu an videoyu kapatabilirsiniz. Sadece ekstra söyleyeceğim. Şu an dört yerine on yazdım görmüş olduğunuz gibi. Deneyelim. Görmüş olduğunuz gibi bayağı kalın bir şekilde oldu. Ha, dörtten küçük olamaz mı? Evet, olabilir. Örneğin iki.
Kapatmadan V Q diyelim. Gördüğünüz gibi daha ince oldu. Bunu istediğiniz kadar e, kalınlaştırabilirsiniz. Ama yani tavsiye etmem. Daha absürt bir sayı da yapabilirsiniz. otuz gibi. Evet. Hmm, neden böyle oluyor bilmiyorum ama V Q demem lazım. Görmüş olduğunuz gibi böyle böyle oluyor. Ee, başka bir şey söylemek istiyorum. Ha. Mesela böyle kalın yaptığınızda bu Hive'im nerede? Yok, yani söyledim. Bu call inactive border eğer tek renk yaparsanız ve bu border size'ı absürt bir sayı yaparsanız böyle kötü gözükür. Böyle rengarenkken iyi gözüküyor fakat eğer çok kalın yapıp şurayı tek renk yaparsanız haliyle kötü gözükecek. O yüzden dört yapmanızı tavsiye ederim. beş de olabilir, dört ile beş benim tavsiyem. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve bay bay.